2024 yılında Türkiye'de doğan erkek bebeklere verilen en popüler 30 isim. 30. sırada Emir var. Emir kökeni Arapça bir isimdir. Anlamı belirli bir davranışta bulunmaya zorlayıcı söz, buyruk, ferman, irade demektir. Geçen sene 2076 erkek bebeğe bu isim verilmiş. 29. sırada Mert var. Mert'in kökeni Farsça. Anlamı yiğit. Ayrıca sözünün eri, güvenilir kimse demek. 2138 bebeğe Mert ismi verilmiş. 28. sırada Çınar var. Çınar'ın da kökeni Farsça. Çınar bilindiği üzere boyu 30 metreye ulaşabilen kalın dallı, çok uzun ömürlü bir ağaç türüdür. Ayrıca dayanak, destek, güç alınan kimse anlamına da gelir. Geçtiğimiz yıl 2377 bebeğe bu isim verilmiş. 27. sırada bir klasik var. Mehmet. Mehmet TDK'ya göre Türkçe kökenli. Ama esasında Muhammed isminin Türkçeleşmiş versiyonu. Muhammed de Arapça kökenli. Muhammed'in anlamı övülmüş demektir. Ayrıca İslam peygamberi Hz. Muhammed'in adlarından biri. Geçtiğimiz yıl 2406 bebeğe Mehmet adı verilmiş. 26. sırada Hamza var. Hamza'nın kökeni Arapça. Aslan güçlü adam anlamına gelir. Ayrıca İslam tarihinde Hz. Muhammed'in amcasının adıdır. 2446 bebeğe bu isim verilmiştir. 25. sırada Aybars var. Aybars'ın kökeni Türkçedir. Ay gibi güzel, temiz, Pars demektir. Ayrıca Hun İmparatoru Atilla'nın amcasının adıdır. 2457 bebeğe bu isim verilmiştir. 24. sırada Yiğit var. Yiğit'in kökeni de Türkçe. Güçlü yürekli kahraman alp demektir. Delikanlı genç erkek anlamları da vardır. Geçen sene 2463 Yiğit bebek doğmuş. 23. sırada Kuzey var. Kuzey'in kökeni de Türkçe, bilindiği üzere sağını doğuya, solunu batıya veren kimsenin tam karşısına düşen yönün adıdır. Dört ana yönden biridir. Geçen sene 2578 bebeğe Kuzey adı verilmiş. 22. sırada Ahmet var. Ahmet de klasik isimlerden. Kökeni Arapça. Övülmeye layık, övülmüş anlamına gelir. 2585 bebeğe bu isim verilmiştir. 21. sırada bir diğer klasik Ali ismi var. Ali'nin kökeni de Arapçadır. Anlamı yüce, ulu, yüksek demektir. 4 halifeden birinin adıdır. 2625 bebeğe bu isim verilmiş. 20. sıramızda Muhammed Ali yer alıyor. Her iki ismin kökeni de Arapçadır. Daha önce açıkladığımız gibi Muhammed övülmüş, Ali de yüce, ulu, yüksek demek. Geçen sene 2640 Muhammed Ali bebek doğmuş. 19. sırada Ayaz var. Ayaz'ın kökeni Türkçe. Anlamı duru ve sakin havada çıkan kuru soğuktur. Geçen sene 2693 Ayaz bebek doğmuştur. 18. sırada Alperen var. Kökeni Türkçedir. Yiğit, cesur, yürekli kimse demektir. Tam 2834 bebeğe bu isim verilmiştir. Alperen geçen sene listede 25. sıradaydı. Bu sene ise 18. sıraya kadar yükselmiş. Yani popülerliği artmış bir isim. 17. sırada Mustafa var. Mustafa'nın kökeni Arapçadır. Seçilmiş, seçkin demektir. Ayrıca Hz. Muhammed'in adlarından biridir. 2907 bebeğe bu isim verilmiştir.
16. sırada ise Ali Asaf yer alıyor. Ali Asaf isminin kökeni Arapçadır. Açıkladığımız üzere Ali yüce, ulu, yüksek demektir. Asaf ise vezir demektir. Hz. Süleyman'ın vezirinin adıdır. 2913 bebeğe bu isim verilmiştir. Ali Asaf isminin neden birlikte kullanıldığı açıkça bilinmemekte. Bu listedeki diğer ikili isim olan Muhammed Ali ünlü bir boksörün adı iken Ali Asaf isminde ünlü bir kimse yok. Bu konuda fikriniz varsa yorumlarda paylaşabilirsiniz. 15. sırada Muhammed var. Muhammed'in kökeni daha önce de açıkladığımız gibi Arapçadır. Anlamı da daha önce belirttiğimiz gibi övülmüş demektir. 2929 bebeğe bu isim verilmiştir. 14. sırada Poyraz yer alıyor. Poyraz'ın kökeni Rumcadır. Kuzeydoğu'dan esen rüzgar demektir. 3073 bebeğe verilmiştir. 13. sırada Atlas yer alıyor. Atlas'ın iki ayrı kökende iki farklı anlamı var. Arapça kökenine göre yüzü parlak, sık dokunmuş bir tür ipekli kumaş demektir. Latince kökeni ise dünyanın, bir ülkenin, bir bölgenin fiziksel ve siyasal coğrafyası hakkında bilgi veren haritalar derlemesini ifade eder. Tam 3345 bebeğe bu isim verilmiştir. 12. sırada Miran var. Miran'ın kökeni Farsçadır. Mir bey, Miransa beyler demektir. 3356 bebeğe bu isim verilmiştir. Bu isim özellikle Güneydoğu bölgesinde yaygındır. Videonun sonunda illere göre en popüler isimleri gösteren bir haritayı görebilirsiniz. Listemizin 11. sırasında Aras yer alıyor. Aras'ın kökeni Türkçedir. Kendisininmiş gibi sahip çıkılan bulunmuş mal demektir. Ayrıca Doğu Anadolu'da bir ırmak adıdır. Geçtiğimiz yıl 3562 bebeğe bu isim verilmiştir. 10. sırada Eymen var. Eymen Arapçadır. Daha uğurlu, daha bereketli demektir. Ayrıca sağ tarafta olan anlamı da vardır. 3676 bebeğe verilmiştir. 9. sırada Miraç yer alıyor. Miraç adının kökeni Arapçadır. Yükselme, çıkma anlamına gelir. Ayrıca Hz. Muhammed'in göğe yükselmesini ifade eder. Geçtiğimiz yıl 3743 erkek bebeğe bu isim verilmiş. 8. sırada Ömer var. Ömer yaşama, yaşayış, hayat, canlılık demektir. Kökeni Arapçadır. İkinci halifenin ismidir. Geçen sene 3869 Ömer bebek doğmuştur. 7. sırada Aslan var. Aslan isminin kökeni Türkçedir. Bilindiği üzere kedigillerden Afrika'da ve Asya'da yaşayan, erkekleri yerli, yırtıcı, çok koyu sarı renkli, güçlü bir memeli türüdür. Geçen sene 3920 bebeğe bu isim verilmiştir. Önceki yıl Aslan adı bu listede 21. sıradaydı. 21. sıradan 7. sıraya yükselmesinin sebebi geçtiğimiz yıl yayınlanan Aile isimli dizide Kıvanç Tatlıtuğ'un canlandırdığı Aslan karakteri olabilir. Popüler kültürün çocuk isimleri üzerinde bu şekilde bir etkisi oluyor. 6. sırada Kerem var. Kerem'in kökeni Arapçadır. Soyluluk demektir. Ayrıca cömertlik, el açıklığı, bağış anlamına da gelir. Geçtiğimiz yıl 4207 bebeğe bu isim verilmiştir. 5. sırada Ömer Asaf var. Ömer de Asaf da Arapça kökenlidir. Daha önce açıkladığımız gibi Ömer yaşama, yaşayış, hayat, canlılık, Asaf ise vezir demektir. 4244 bebeğe bu isim verilmiştir.
Listenin 4. sırasında Metehan var. Metehan isminin kökeni Türkçedir. Hükümdar olan Mete anlamına gelir. Mete ise Büyük Hun İmparatorudur. Milattan önce 209-174 yılları arasında hüküm sürmüştür. Geçtiğimiz yıl 4762 bebeğe bu isim verilmiştir. Önceki yıl Metehan adı listede 9. sıradaydı. Metehan da popülerliği artan isimlerden. 3. sırada Yusuf var. Yusuf İbranicedir. Anlamı inleyen, ah edendir. Ayrıca inilti anlamı da vardır. Geçen yıl tam 4880 erkek bebeğe bu isim verilmiştir. 2024'ün en popüler ikinci erkek bebek ismi Göktuğ'dur. Kökeni Türkçedir. Savaşmayı seven kimse anlamına gelir. Tam 5683 bebeğe bu isim verilmiştir. 2024'te erkek bebeklere verilen en popüler isim Alparslan'dır. Alparslan isminin kökeni Türkçedir. Anlamı yiğit, cesur, yürekli kimse demektir. Ayrıca Büyük Selçuklu hükümdarının adıdır. Geçtiğimiz yıl 8088 Alparslan bebek doğmuştur. Ekrandaki haritada illere göre en popüler erkek isimlerini görüyoruz. Alparslan adı mavi renkle temsil edilmiş. Ülke genelinde birinci olan bu isim görüldüğü gibi birçok ilde ilk tercih edilen isim olmuş. İkinci sırada yer alan Göktuğ adı açık yeşille temsil edilmiş. Batı Karadeniz'den İç Anadolu'ya doğru yayılan bir bölgede, İç Ege'de ve Kuzeydoğu Anadolu'da yaygın şekilde görünüyor. Güneydoğu Anadolu'da tercih biraz daha farklı. Hakkari, Van, Bitlis, Muş, Ağrı ve Bingöl'de en popüler isim Miran. Diyarbakır, Mardin, Şırnak'ta Muhammed, Batman, Siirt, Adıyaman ve Şanlıurfa'da Yusuf. Yusuf aynı zamanda Mersin ve Hatay'da da görülüyor. Mersin'de Yusuf ve Alparslan isimleri eşit sayıda bebeğe verilmiş. Benzer şekilde Çankırı'da Göktuğ ve Metehan, Artvin'de Göktuğ ve Alparslan eşit sayıda bebeğe verilen isimler. Türkiye'nin en batısında Kırklareli, Yalova, İzmir ve Muğla'da en popüler isim Aslan. Yine Trakya'da Edirne ve Çanakkale'de Atlas adı görülüyor. Atlas bir de Tunceli'de birinci sırada. Farklılaşan iller ise Ali Asaf ismiyle Iğdır, Metehan'la Niğde. 2025 sıralı il nüfuslarını öğrenmek için ekranda bağlantısı bulunan videoya tıklayabilirsiniz. Kanalı desteklemek için videoyu paylaşabilirsiniz. Saygılar.